Yaklaşık bir ay önce Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'un başrollerinde oynadığı Aile dizisi Show T V ekranlarında yayınlanmaya başladı. Serenay ve Kıvanç arasındaki uyum takdire şayan. Sahneleri oynamıyorlar, adeta yaşıyorlar. Bu durum Kıvanç Tatlıtuğ'un yedi yıllık evliliğine büyük zarar verecek gibi görünüyor. Başak Dizer ve Kıvanç Tatlıtuğ'un yedi yıldır süren mutlu bir evlilikleri bulunuyor. Çift geçen yıl on beş Nisan'da çocukları Kurt Efe'yi kucaklarına alması ile ilk kez anne ve babalık duygusunu tattı. Kıvanç Tatlıtuğ Aile dizisi ile ekranlara gelmeye başladı ancak bu durum Başak Dizileri oldukça rahatsız etti. Sosyal medya yakıştırmaları başta olmak üzere Serenay ve Kıvanç çiftinin uyumu tartışılmaz bir gerçek. Başak Dizer de durumun farkında olacak ki bu konu hakkında oldukça şikayetçi. Aile dizisinin sahnelerinde Serenay'ın canlandırdığı Devin ve Kıvanç'ın canlandırdığı Aslan karakterinin öpüşme sahnesinden Dizer'in oldukça rahatsız olduğu ve konu hakkında, bir daha olursa ayrılım, şeklinde konuştuğu iddia edildi.